Sen ne miniksin. Sen ne güzelsin. Ya 3 aylık vardır herhalde. 3, 3, 2. Kaç aylık? Anne nerede? Heh, senin değil mi? Evde çok böyle bir dayanak kocayım. Ne yapayım, kaldım evde, kimse almayın beni. Bir gün böyle bir latife ettik sahnede. Abim dedi ki vallahi veriyorum dedi. Kim alıyorsa parmak kaldırsın. Vallahi kimse parmak kaldırmadı. Bunu çıkaralım da. Şöyle boynunda dursun. Hem de bordo mavili olmuş. Uğur getirsin. Trabzonspor'un şampiyonluğuna. Allah bağışlasın. Geçtiğimiz günlerde de Anneler Günü'ydü. Senin nezdinde hepinizin, tüm annelerimizin ve tüm anne adaylarımızın Anneler Günü'nü kutluyorum. Analarımızın ana olmadan önce dolayısıyla kadınlarımızın kıymetini bilelim beyler. Bilelim. Aynen değil mi? Sen evli misin? O zaman evlendiğin zaman öyle edeceksin.
Cennet annelerin ayaklarının altındadır.
Bravo. Böyle bilip böyle hürmet etmek lazım. Analara da, babalara da. E ben buna dayanamayacağım. Bak ısıracağım vallahi ya. Alıp gideyim mi? He he, sonra annelik duyguların kabarır. Ver onu bana dersin. Hiç anne yüreği dayanır mı? Hani gurbetteyiz ya. Sıla hasreti çekiyoruz ya. Zaten o hasretin içinde her bir duygu var. O vakit şöyle bir gurbet türküsü okuyalım. Horonumuzu yapacağız zaten. Oo, bir kendinize alkış.